Stoa'nın Sekesi. Hoş geldiniz. Bugünün dünyasında teknoloji, sosyal medya ve küresel krizler nedeniyle genellikle diğer insanlardan izole hissediyoruz. Bu durum anlamlı bağlantılar kurmayı zorlaştırır. Stoacılık, bir yaşam partneri seçme kalıplarımızı anlamamıza ve değiştirmemize yardımcı olabilecek bir felsefedir. Bu video, Stoik prensipleri nasıl kullanacağımızı derinlemesine inceleyecektir. Aşkın ilk görüşte olduğu fikri, genellikle aşkı aniden ve duygusal bir deneyim olarak betimleyen romantik hikayeler ve filmler tarafından yayılan bir efsanedir. Zihninizi veya toplumsal trendleri bu yanılsama ile kandırmayın. Aşk, havadan biten bir şey değildir. Sizinle ilgili bir hazinedir ve genellikle özenle büyütülmelidir. Sürekli çaba, sarsılmaz sadakat, sabır, zaman ve en önemlisi güven gerektirir. Bu nedenle gerçek aşk, özellikle ihanet durumlarında kalp kırıcı olabilir. Gerçek aşkı taklit, takıntı ve sadece fiziksel çekim temelinde değil, kişinin değerine ve kişiliğine saygı göstermek önemlidir. Bu, tarihsel bir ilişkinin çekirdeğidir ve her sağlıklı, sevgi dolu ilişkide bulunmalıdır. İlişkileriniz mutluluğunuz ve iyi olmanız için hayati öneme sahiptir. Aşk sadece partneriniz için değil, aynı zamanda kendiniz için de vardır. Gerçekten sevmek, kendinizi olduğunuz gibi değerlendirmek kadar partnerinize de saygı göstermeyi içerir. Eşit şekilde değer veren bir ilişkiye layık olduğunuzu unutmayın. Eğer mutsuzsanız ve partneriniz iletişim çabalarınıza rağmen sizi sürekli incitiyorsa, bu acı sadece daha uzun sürecek ve kademeli olarak öz saygınızı kaybedeceksiniz. Kendinizi, değerinizi korumalı, kendinizi takdir etmeli ve gerekirse ilerlemek için ne zaman durmanız gerektiğini bilmelisiniz. Bu, sağlıklı bir kalp tutmak için hayati öneme sahiptir. Hatta acıtsa da. Eğer bu videoyu bu noktaya kadar izlediyseniz, kendinizle ve diğerleriyle ilişkinizi geliştirmek konusunda ciddi olduğunuz anlamına gelir. Kendiniz ve refahınız için harika bir şey yapıyorsunuz. Şimdi bu videoyu bazı son ipuçlarıyla bitirelim. Antoninus Pius'un kızı Faustina, sadece Marcus Aurelius'un karısı değil, aynı zamanda hayat arkadaşı, sırdaşı ve birçok açıdan eşiydi.
Onlar Roma tarihindeki en etkili ve saygı gören çiftlerden biriydi. Stoacılığın dört ana erdemini, yani ölçülülük, adalet, cesaret ve bilgeliği benimsemişlerdi. Zorluklarla baş etmekte birlikteydiler ve politik ve kişisel çalkantılara karşı sükunetlerini ve mantıklarını koruyorlardı. Aşk bir hissiyat değil, bir karardır. Partnerimize sadık, güvenilir ve destekleyici olma kararıdır. Bu kararı Marcus Aurelius ve Faustina evlendiklerinde almışlardı. Görünüşe dayalı bir ilişkiye değil, erdem, dürüstlük ve arkadaşlık temelinde bir aşka dayanıyorlardı. Bu, tarihsel olarak sürdürülen bir aşk türüdür. Eğer bu aşk anlayışına katılıyorsanız, yorumlarda bana yazın. Ne yorum yapacağınızı bilmiyorsanız, basitçe sevilmeyi ve sevmeyi hak ediyorum yazabilirsiniz. Ve lütfen kanala abone olun ve bu videoya bir beğeni verin. Böylece daha fazla bilgi arayan kişilere ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.